Bay Mike, kampımızda ne tür danışmanların çalıştığını biliyor musunuz? Şuna bir bakın.
Kızlar, bu da ne demek?
Ne ne demek? Kostüm giymişler. Mahkum kostümleri Bay Mike. Kampımıza dolandırıcıların girmesine nasıl izin verirsiniz?
Kızlar, macera olmadan yaşayamıyor musunuz? Bunları nereden aldınız siz?
Ne demek nereden aldık Bay Mike? İnternetten. Bir araştırma yaptık. Bay Mike, sorun nedir? Bu sözde danışmanlar çoktan bavullarını toplayıp gitmeliler. Ya da belki polisi aramalıyız.
Kızlar, bunlar en iyi danışmanlar ve siz saçma sapan şeylerle uğraşıyorsunuz. Belki de TikTok videoları çekiyorlardı ya da Cadılar Bayramı için giymişlerdir.
Ne? Bay Mike? Sizden destek bulacağımızı sanmıştık.
Kızlar, hiç çoktan büyük bir olay çıkartıyorsunuz.
E, tamam Bay Mike, bu kızlar burada sorun çıkardığında çok geç olacak. Ve siz de anlayacaksınız Bay Mike. Hey Job ve Bob, Summer ve Sun'a hala aşık mısınız?
Ee, ama onlar bizi gerçekten sevmiyor.
Onlardan uzak durun çocuklar. Onlar tehlikeli. Yakında haklarındaki her şeyi açıklarız. Sözlerimize inanmaları gerek. Öğretmen Mike bile bizden şüphe ediyor.
Evet, tehlikeliler, ateşli sayılırlar.
Evet, tehlikeliler, ateşli sayılırlar.
Kızlar, bunlar en lezzetli atıştırmalıklar.
Teşekkürler Cici.
Teşekkürler Cici. Bize biraz daha patlamış mısır ver. Buyurun kızlar, patlamış mısır.
Ah çocuklar merhaba.
Ah çocuklar, merhaba.
Merhaba Summer-san.
Merhaba Summer-san.
E, Çocuklar nereye kaçıyorsunuz? Odamıza gelin. Patlamış mısır ve atıştırmalık aldık.
Dışarısı çok sıcak ve yarışmalar sadece akşamları.
Ama odamızda klima var.
Tamam, tamam, tamam. Delirdin mi sen? Ben gitmiyorum. Diana zaten benimle konuşmuyor. Hadi patla.
Çocuklar, bu sahtekarları ortaya çıkarmamız için parmaklarınızı çapraz tutun. Kanalı beğenin ve abone olun, zile basın. Harika yaz bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.